Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili oğlaklar için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. 18 Eylül'de bir tutulma olacak. Bu tutulma siz sevgili oğlaklarda nasıl etkiler yaratacak? Bu niyetli bir okuma olacak. Çok uzatmak istemiyorum. Bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Siz sevgili oğlaklar için dedim ve kart kendine attım. Matem ayrılık. Her karanlık gece güneşi koynunda saklar. Her ayrılık daha iyi bir kavuşma içindir. Yaşadığın ayrılığın yasını tut ama sonra daha çok parlayarak hayata dön. Bu mesaj sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın arkadaşlar. Evet, kartlar bugün kendini atıyor. Kartlarımızın söylemek istediği çok şey var sevgili oğlaklar. Bakalım enerjiler ne durumda? Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından da bana ulaşabilirsiniz. Şimdi şu kartı çok merak ediyorum. Evet sevgili oğlaklar, tılsımlar sizi toprak elementini temsil ediyor. Burada son 8 aydır, son 9 aydır uzun zamandır sabrettiğiniz bir durumla ilgili bir gelişme yaşayacaksınız. Beklediğiniz bir para, beklediğiniz bir haber, beklediğiniz bir gelişme oluyor arkadaşlar. Evet, çok güzel bir netlik var burada. Yani sabırla beklediğiniz, hayaller kurduğunuz, dilekler yani adaklar adadığınız durumla ilgili artık hayallerinizin gerçekleşeceği bir süreç var. Maddi kapınızda bolluk, bereket var sevgili oğlaklar. Olmaz dediğiniz bir şey oluyor, gelmez dediğiniz bir şey geliyor. Bakın çok güzel bir nasip geçecek elinize ve bu geçecek olan nasip sizi maddi anlamda uzun süre bir rahatlama enerjisine götürecek. Tabiri caizse tahtınızı kuracağınız, kendinizi bulduğunuz bir süreç içerisine gireceksiniz, güçleneceksiniz. Şu ana kadar size engel olan durum ya da durumlar, kişi ya da kişiler, bunlarla ilgili artık bir zafer elde edeceğiniz süreç var, güçleneceksiniz. Maddi kapınızda yaşayacağınız güzel gelişmelerle beraber ruhsal anlamda da iyileşeceksiniz. Uzun zamandır bir depresif ruh hali içerisinde olmuş olabilirsiniz. Emek veriyorum, çaba gösteriyorum ama bir sürü ektiğim tohumlar meyve vermiyor. Gösterdiğim çabanın karşılığını almıyorum diye böyle bir karamsarlık, kararsızlık, bekleyiş içerisinde olabilirsiniz. Ama hiç ummadığınızdan da gelmez dediğiniz, olmaz dediğiniz bir şey oluyor ve çok ama çok güzel bir süreç sizi bekliyor sevgili oğlaklar. Zenginlik sizi bekliyor. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek.
Değnek kraliçesi, araba kartı, değnek dokuzlusu, kupa onlusu, güç kartı, adalet, aşıklar ve tılsıması. Şimdi arkadaşlar aşıklar kartı temelde bir seçim yapma kartıdır ve evet cevabını verir. Burada ailede, bu aileden kastettiğim şey bireysel aile, yani çekirdek aile de olabilir, büyük aile de olur, amca, dayı, hala, teyze gibi. Aile bireylerinden biriyle, özellikle de ateş grubundan koç, yani aslan, özellikle koç burcu etkisinden bir kişiyle yapacağınız bir münakaşa var. Bu münakaşa arkadaşlar ikiniz arasında bir mesafe koyabilir. Kişiler birbirine sırtını dönebilir. Daha çok para kaynaklı bir durumdan dolayı yaşadığı görülüyor ve bu dönemde kılıçlar çekilebilir. Bu ne demek? Yani herkes o eteğindeki taşları dökebilir. Bir güçlenme, bir güç yarışı içerisine girebilirsiniz. Hatta bu süreci bir miraslık durumunuz varsa, bir para aldım paramı alamıyorum ya da bir haksızlığa uğradım gibi bir süreç içerisinde olabilirsiniz. Çünkü burada bir hukuksal sürece gitme durumunuz da olabilir. Bir seçim yapma arifesindesiniz, karamsarlığınız, ön yargılarınız var ama aşıklar kartı diyor ki artık o kararı vereceksiniz ve bir evet cevabı var. Evet cevabı ile beraber bir atağa geçme, eyleme geçme enerjisi var. Bu süreçte kendi ailenizin de desteğini alacaksınız. Bu daha çok büyük aile arasında olan bir enerji olarak görülüyor. Güneş kartı, kupa sekizlisi, değnek prensi ve tılsım prensi. Şimdi sevgili oğlaklar, bu tutulma sizin herkes, yani bu dediğim kişi herkes olabilir. İkili ilişki, dostluk, aile bireyleri, çevrenizden kişi ya da kişiler. Yani bazı kişi ya da kişilerin gerçek yüzünü göreceksiniz. Kırgın bir şekilde sırtınızı döneceksiniz. Şu anda bu durum size çok üzüntü verecek olsa da ileriki zamanlarda yaşadığınız bu şerdeki hayrı fark edeceksiniz. Güneş sizin için yeniden doğacak, zor günler geride kalacak. Hayatınızda çok güzel değişimler, başlangıçlar var. Yani artık yeni bir hayat için, yeni bir başlangıç, hatta köklü bir başlangıç için böyle adımlar atmaya başlıyorsunuz. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Kupası, kupa altılısı, değnek ikilisi ve kılıç onlusu. Burada bir küslük sona eriyor. Bu bir ikili ilişkide olabilir. Küs olduğunuz bir dostunuzla ilgili bir durum da olabilir. Uzun zamandır görmediğiniz su grubundan akrep, yengeç, balık. Özellikle de akrep burcu etkisi bir kişiden alacağınız bir telefon, alacağınız bir adım olabilir. Bununla beraber sizi üzen bir süreçte bitiyor. Bir küslük enerjisi bitiyor arkadaşlar. Böyle nostalji, yani geçmiş anılarınızı yad edeceğiniz bir süreç içerisinde olacaksınız bu kişiyle.
Tılsım Kraliçesi, Tılsım Beşlisi, Kupa Dokuzlusu, Denge kartı ve Ay kartı. Arkadaşlar ay kartı bizim bilinçaltımızdaki korkuları, endişeleri temsil eder. Bir olayda yaşanan belirsizlikleri temsil eder. Şimdi burada para kapınızla ilgili bazı sorunlar yaşıyor olabilirsiniz. Bu durumla ilgili bu süreç belirsizdir. Bu belirsizlik sizi korkutuyordur. Neyi nasıl dengeye getireceğinizi bilmiyor olabilirsiniz. Yine sizin burcunuzdan Oğlak Burcu ya da yine toprak elementten Boğa, Oğlak ve Başak. Üç burcun da etkisi olabilir. Bu kişiden, yani güçlü bir kadından alacağınız bir destek var. Maddi bir destek. Ve bu destek sizi çok ama çok mutlu edecek. Bu belirsiz giden süreci, bu belirsizliği bir dengeye getirecek ve içsel anlamda size bir huzur da sağlayacak. Şimdi bazı arkadaşlar şey diyebilir. Ya sen bize başta dedin ki her şey çok güzel olacak. Arkadaşlar bakın ben şunu her zaman söylüyorum. Yorumlarda okuyorum ne söylediğinizi. Ne yazdığınızı özür dilerim. Şimdi biz kolektife niyet ederek bu okumaları yapıyoruz. Hepsi sizinle uyumlanmaz. Uyumlanmazsa zaten imkansız. Şimdi bir kısım maddi zorluk çekiyordur. Gelecek olan bir nasip onu o süreçten kurtarır. O süreci dengeye getirir. Bir kısımda ya da bir kişide, iki kişide bu süreci biraz daha mücadeleyle geçirecektir. Bir süre ya da geciken bir durumla da bu süreci atlatabilir. Yani çünkü ben yorumlarda okuyorum. Sen bize şöyle dedin, şimdi şöyle diyorsun. Başta şöyle dedin, sonunda böyle dedin gibi yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar. O yüzden de söylemek istedim. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Mahkeme, büyücü kartı ve değnek ası. Şimdi burada yeni bir fikir var. Sanki bir fikriniz var uzun zamandır. Bu size çok böyle bir fayda sağlamadı ya da istediğiniz gibi gitmedi. Bir fikrinizle ilgili bir değişime gideceksiniz. Yeni bir üretkenlik sürecine geçeceksiniz. Büyücü kartı arkadaşlar cesarettir, üretkenliktir, yetenektir, yaratımdır. Hayatınızda bir durumla ilgili yeni bir sürece gireceksiniz. Yeni bir oluşum sürecine gireceksiniz. Ve bir fikrinizle ilgili bir değişime gideceksiniz. Çünkü bu durum size çok da fayda sağlamamış. Bu yüzden de artık bir iş kurmak, bir eğitim almak, bir yatırım yapmak gibi bir niyetinizle ilgili fikir değişimine gideceksiniz. Bir diğer enerji ise küs olduğunuz eşiniz olabilir, partneriniz olabilir. Sizi kırmış, sizi üzmüş, hatta üçüncü kişilerin enerjisi ortaya çıkmış olabilir. Kişiden gelecek olan bir iletişim adımı olacak. Aradaki durumları dengeye getirmek isteyecek. Hatta böyle araya tanıdıkları sokabilir. Özellikle de hava grubundan bir kadın etkisi var burada. Bu kişiden alacağınız adıma çok istekli olmayacaksınız. Çünkü bu kişi sizi üzmüş arkadaşlar. Bazı durumların ortaya çıkması sizi oldukça derinden üzmüş. Bakalım burayla uyumlanan arkadaşlar için kartlar neler söyleyecek. Evet, öfke, kızgınlığınız, çaresizliğiniz çok fazla. Çünkü bu kişiye geçmişte de şans vermişsiniz ama bu kişi yine sizi üzmüş, yine bir hayal kırıklığı yaratmış. Bu yüzden de artık bu ilişkiye de bu kişiye de karşı böyle bir isteksizlik enerjiniz var. Bakın üçüncü kişi enerjileri ve daha çok bir aile enerjisi var burada. Yani ikili ilişkiden, sevgililikten ziyade bir aile enerjisi çıktı. Genel enerjiler bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.